İlkyardımın tanımı ve önemi. Değerli arkadaşlar, ilk yardım nedir? Ani olarak hastalanan veya kazaya uğrayan kimseye tıbbi tedavisi yapılıncaya kadar olay anında ve olay yerindeki imkanların kullanılarak ilaçsız ve doğru geçici olarak yapılan ilk müdahaleye ilk yardım denir. İlk yardımın amacı değerli arkadaşlar, yaralının durumunu kontrol altına alıp daha kötüye gitmesini engelleyerek hayat kurtarmaktır. İlk yardımın ilkeleri vardır. Çabuk karar vermek ilk yardımın en önemli ilkelerinden bir tanesidir. Kazazedeyi değerlendirmek, kazazedeye uygun pozisyon vermek, geçici önlemi hemen almak, kalabalığı uzaklaştırmak, kazazedeye moral vermek, bilincini açık tutmak, sıcak tutmak, gerekiyorsa üzerindeki elbiseleri, giysileri keserek çıkartmak, kazazedeyi güvenli yere almak ilk yardımın ilkeleridir. Peki ilk yardımın hedefleri nelerdir? Solunumun sağlanması, kalbin çalıştırılması ve dolaşım etkinliğinin sağlanması, kanamanın durdurulması, şokun engellenmesi, yaranın dış etkilerden korunması, uygun pozisyon verilmesi, haberleşmenin sağlanması, yaralının taşınarak sevk edilmesi. Değerli arkadaşlar, birçok kazazede varsa eğer bir kaza yerinde öncelikle soluk alamayandan, sonra kalbi çalışmayandan, kanaması olanlardan başlayarak ilk yardım yapılmalıdır. İlk yardımcında bulunması gereken özellikler vardır. İnsan vücudu ile bilgilere ve ilk yardım bilgisine sahip olmalıdır. Önce kendi can güvenliğini korumalıdır ilk yardımcı. Sakin olmalı, kendine güvenmeli, eldeki imkanları değerlendirebilmesi lazım ve çevredeki kişilerin den yararlanabilmesi lazım ilk yardımcının. İyi bir iletişim becerisine sahip olması lazım ilk yardımcının. Değerli arkadaşlar, ilk yardımın öncelikli amaçlarını bilmek lazım. Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak çok önemli. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileştirmeyi kolaylaştırmak. Bunlar ilk yardımın öncelikli amaçları. Peki ilk yardımın temel uygulamaları nelerdir? İlk yardımın temel uygulamaları koruma, bilme, kurtarma. Yani biz buna kısaca KBK olarak ifade edebiliriz. İlk yardımın aşamaları vardır değerli arkadaşlar.
İlk yardımın aşamalarının ilki kaza yerinde ikinci bir kazayı önlemek için emniyet tedbiri almak. Bu çok önemli. Yani bir kazayla karşılaştığımız zaman öncelikle ikinci bir kazayı önlemek için emniyet tedbiri alacağız. Kazazedeyi uygun şekilde araçtan çıkartıp emniyetli bir yere almak. Hatta mümkünse 3 kişiyle ancak araçta yangın varsa tek kişiyle çıkartabiliriz o zaman. İlk yardım uygulamasını yapmak, yani gerekli durumlarda suni solunum, kalp masajı da yapmak, kanamayı durdurmak, şoka karşı önlem almak, haberleşmeyi sağlamak. Yani biliyorsunuz 112'ye mutlaka doğru bir şekilde haber vermeliyiz. Kazazedeleri uygun pozisyonda öncelik sırasına göre hazırlamak, sevk etmek, taşımak, nakletmek. Ancak orada özel, bu konuyla ilgili özel bir araç varsa bunları kullandıktan sonra buna başvurmak gerekir. Sevk işlemi her zaman ilk yardımın sonuncu aşaması olmalıdır. İlk yardımın temel uygulamaları koruma, bilinçlendirme, kurtarma. Biraz bunu açmış olalım. Koruma demek çevremizin ve kendimizin can güvenliğini alma. Bildirme, haberleşme ve yardım isteme. Kurtarma başka bir ifadeyle müdahale ise olay yerinde hızlı ve bilinçli şekilde müdahale etmektir. Bir de ilk yardımın ABC'si vardır. Yani A harfinin, B harfinin, C harfinin sembolize ettiği durumlar vardır. İlk yardımcı kazazedenin hayati ihtiyaçlarını karşılayarak hayatta kalmasını sağlayabilir. A ile nefes yolunun açık olması ifade edilir. B yeterli solunumun sağlanmasını ifade eder. C yeterli kan dolaşımının sağlanması anlamına gelir. Bir kazayla karşılaşan sürücünün dikkat etmesi gereken çok önemli nüanslar vardır. Kısaca bunlardan bahsetmiş olalım. Daha önce de bahsettiğimiz gibi öncelikle ikinci bir kaza olmaması için tedbir alacak ve işaretlendirme yapacak. Aracın içindeki kazazedeleri mümkünse 3 kişiyle ama yangın falan varsa bir kişi olabilir. Şunu da söyleyelim, sedyeyi tercih ederek taşımalıdır. Aracın devrilme ihtimali varsa önce aracı sabitleyip daha sonra yardıma gitmeli ya da kazazedeyi çıkartmalıdır. Yani öncelikle kendi güvenliğini sağlamalıdır ilk yardımcı. Kazazede çıkartılırken, bu çok önemli, omur ekseninin düz olmasına dikkat etmeliyiz. Hatta boyunla alakalı bir sıkıntısı varsa mutlaka boyunluk kullanmalıyız. Bu çok önemli. İlk önce solunum zorluğu çekenlere müdahale etmeliyiz. Kazaya olay yerinde müdahale edilir. Kazazedelere müdahale etmeyen sürücülere de biliyorsunuz para ve puan cezası birlikte uygulanır.
İlk yardımcının müdahale ile ilgili yapması gerekenler vardır. Yaralının durumunu değerlendirmek ve öncelikli müdahale edecekleri belirlemek. Bu çok önemli. Yaralıların korku ve endişelerini gidermek. Psikolojik açıdan onları sağlığına kavuşturabilecek en önemli etkilerden bir tanesi. Yaralıya müdahalede yardımcı olacak kişileri organize etmek. İlk yardımcı bunu yapmalı. Yaralının durumunun ağırlaşmasını önlemek için kendi kişisel olanakları ile gerekli müdahalelerde bulunmak. Eğer kendi aracı müsaitse ve yetkililer başka da bir ihtimal yoksa tedbirleri alınarak kendi aracını mesela böyle bir konuda kullanabilir. Kırıklara yerinde müdahale etmek. Yaralıya vücut ısısını, yaralının vücut ısısını normal düzeyde tutmak. Yaralının yarasını görmesine izin vermemek. Bu çok önemli. Çünkü onu olumsuz yönde etkileyecektir kazazedeyi. Yaralıyı hareket ettirmeden müdahale yapmak. Yaralının en uygun yöntemlerle en yakın sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak. Ancak ağır yaralı bir kişi hayati tehlikesi, yani oraya bir ambulansın gelmesi, kişinin o kadar süresi olmadığına inanıyorsa o zaman kendi imkanlarıyla mutlaka hareket etmelidir. Olay yerinin değerlendirilmesi nedir? Amacı nedir? Olay yerinin değerlendirilmesi çok önemli. Olay yerinde tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmak. En önemli amacı bu. Olay yerindeki yaralı sayısını ve türlerini belirlemek. Kime daha önce müdahale edeceğiz? O bakımdan bu da çok önemli. Olay yerinin hızlı bir şekilde değerlendirilmesinin ardından yapılacak müdahaleleri planlamak. Böylece paniklemeden kazazedelere yardımcı olmuş oluruz. Değerli arkadaşlar, hayat kurtarma zinciri dediğimiz 4 halkadan oluşan bir zincir vardır. Hayat kurtarma zinciri son iki halka ileri yaşam desteği kabul edildiği için ilk yardımcının görevi değildir. Yani ilk iki halka ilk yardımcıyı ilgilendirir. O bakımdan biz 4 halkadan da bahsedelim ama ilk yardımcıyı ilgilendiren ilk bahsettiğimiz ilk iki halkadır. Birinci halkamız sağlık kuruluşuna haber verilmesi. İkinci halkamız olay yerinde temel yaşam desteğinin yapılması. Bu ilk yardımcıyı ilgilendiriyor. İlk yardımcıyı ilgilendirmeyen, tabii bu artık profesyonel kişilerin müdahale ettiği üçüncü halka ambulans ekiplerince müdahaleler yapılması. Dördüncü halka ise hastane acil servisine müdahale yapılmasıdır. Biz buna hayat kurtarma zinciri diyoruz.
İlk yardımcı kazazedelere müdahale etti, elinden gelen her şeyi yaptı. Artık bunu yetkililere haber verecek. Yani ilk yardımcının son aşaması diyebiliriz buna. 112'yi hızlı acil servisi arayacak. Peki bu da çok önemli. Kısa öz olacak. Anlaşılır şekilde kazazedenin durumunu, sayısını ve olay yerini, adresini vermesi gerekiyor. Sağlıklı olarak vermesi gerekiyor. Haber verme ilk yardım tedbirleri alındıktan sonra yapılmalı. Sürücüler kazalara ilk müdahale edebilecek kişiler oldukları için ilk yardım bilgisine de sahip olmalıdırlar. 112 aramasında gerekli olan bilgilerden bahsedelim. Sakin olmak lazım ararken. Ya da sakin olan bir kişinin aranması sağlanır. Belki herkes aynı yapıya sahip değildir. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap vermek gerekir. Kesin adres bilgileri verildikten olayın olduğu yere yakın bir caddenin ya da bilinen bir yerin adı verilmesi çok önemlidir. Kimin hangi numaradan aradığını bildirmek çok önemlidir. Hastanın ya da kazazedenin, yaralının adı ve olayın tanımının yapılmalıdır. Karşı taraf soruyorsa bunu. Yaralı sayısı ve durumu bildirilmelidir. Eğer herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiği belirtilmelidir. 112 hattında bilgi alan kişi gerekli olan tüm bilgileri aldığını söyleyinceye kadar telefon asla kapatılmamalıdır. Değerli arkadaşlar, yaralının değerlendirilmesi, olay yerini değerlendirdik. Yaralının da değerlendirilmesi çok önemli. Peki neden yaralılar değerlidir? Bunun amacı nedir? Şunu söyleyebiliriz. Yaralanmanın ciddiyetini değerlendirmek ve ne kadar ciddi olduğunu bilmek. İlk yardım önceliklerini belirlemek. Yapılacak ilk yardım yöntemini belirlemek. Güvenli bir müdahale sağlamak için çok önemlidir. Peki acil tedavi nedir? Acil tedavi ilk yardımdan farklı bir uygulamadır. Acil tedavi ünitelerinde yapılan, ambulanslarda yaralılara hekim ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahaledir. Değerli arkadaşlar, ilk yardım ve acil tedavi arasında farklar vardır. Acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce gerekli donanımla yapılan müdahale olmasına karşın ilk yardım bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde ve olay imkanlarından faydalanarak yapılan hayat kurtarıcı müdahalelerdir.
İlk yardım olay yerinde, acil tedavi ise hastanede yapılır. Acil tedavi ilaçlı, ilk yardım uygulamaları ise ilaçsız müdahaledir. Değerli arkadaşlar, ilk yardımın yapılması kazalar neticesindedir. O halde kaza nedir, trafik kazası nedir? Bunları incelemiş olalım. Kaza beklenmedik bir anda meydana gelen, daha önce olacağı tahmin edilmeyen, planlanmayan, önlemler alındığı zaman çoğunun önlenebileceği ölüm, yaralanma ve maddi hasarlarla sonuçlanan olaylara kaza denir. Kazanın en önemli özelliği tedbir alındığı zaman önlenebilir olmasıdır. Bir de felaketler vardır. Felaketler kasıt olmaksızın oluşan, insanları ve çevreyi olumsuz etkileyen doğal kaynaklı olaylardır. Kazalardan farkı şudur. Kazalarda tedbir aldığımız zaman önleyebiliyoruz ama felaketlerde tedbir alındığı zaman sonuçlarını azaltabiliyoruz. Kazaların sebeplerine baktığımız zaman en fazla değerli arkadaşlar trafik kazaları oluşturur kaza etkilerinin. Trafik kazalarının olma nedenlerinin de en önemli faktörü insanlardır. Hatta %90-95 civarındadır diyebiliriz. Kazaların bazı sebepleri vardır. Bunlardan bahsedelim. İnsanın kendi kendine kazaya sebep olması, neden olması. Teknik ve yasal yetersizlikler, kişisel yetersizlikler, kullanılan araç ve gereçler, çevre ve doğa olayları, eğitim eksikliği ve ihmaller, başka insanların kaza ile karşı karşıya bırakılması, uygulama ve denetim azlığı, batıl inanç, örf ve adetler kazaların sebeplerinden bazılarıdır. Trafik kazası nedir? Trafik kazası karayolu üzerinde hareket halindeyken en az bir veya daha fazla aracın karıştığı ölüm, yaralanma veya maddi hasarla biten hadiselere ne diyoruz? Trafik kazası diyoruz. Trafik kazalarının nedenlerini bir değerlendirmiş olalım. En büyük nedeni kurala uymamak ve dikkatsizliktir. Bunda %95 insan faktörü vardır. İnsan faktörü de kendi arasında ikiye ayrılır. Sürücüler ve yayalar. %15'i yayalar, %80'ini de sürücüler oluşturur. %5 diğer faktörler vardır. İşte çevre şartlarının olumsuz oluşu, yolların uygunsuzluğu gibi faktörler.
Trafik kazalarının nedenlerini 3 başlık altında toplayabiliriz. İnsanlara ait sebepler, araçlara ait sebepler, çevreye ait sebepler. İnsanlara ait sebepler %90-95 civarında hata payına sahiptir insanlar. Kendi aralarında da yayalar ve sürücüler şeklinde ikiye ayırıyoruz. Sürücülerin payları ise, kaza oranları ise %80-85. Yayalar ise %15. Şimdi sürücüler kuralları çiğnerler, kaza olur. Alkollü araç kullanırlar, kaza olur. Dikkatsiz, uykusuz ve yorgun araç kullanırlar, kazaya sebep olurlar. Ruhsal yapılarında dengesizlik olabilir, bu da kaza sebebidir. Bilinçsizce, sorumsuzca araç kullanmak, bedensel organ eksiklikleri olması gibi sebepler sürücülerin trafik kazası geçirmesine yol açabilir. Peki yayalar, yaya grubunun en çok kazaya sebep olanları yaşlılar ve çocuklardır. Yaya geçitlerini kullanmamak, bilgisizlikten dolayı aniden yola fırlamak, trafik kurallarına uymamak, dikkatsiz davranmak kazalara sebep olur. Yolcular ise sürücünün dikkatini dağıtarak kaza yapmalarına sebep olabilirler. Bir de mühendislik hataları vardır. Bunlar yol ve araç bakımında ve planlanmasında hatalar vardır. Bunlar da kazaya sebep olurlar. Peki araçlara ait sebepler de vardır. Araç ve donanımlarında meydana gelen arızalar kazaya sebep olur. Çevre şartlarına göre kullanılmayan donanımlar kazaya sebep olur. Araçların amacı dışında kullanmak veya istiap haddini aşmak, eski ve yetersiz araçları kullanmak. Bunlar da kazaya sebep olur. Çevreye ait sebepler. Yeryüzünün özellikleri. Yokuş bir yer olabilir, iniş bir yer olabilir. Karayollarının yapısı ve yol bakım hataları kazaya sebep olma konusunda ciddi bir sebep olabilir. Yetersiz uyarı işaretleri, iklim özellikleri, yani sis yağdı, birden buzlanma oldu vesaire. Bunlar da kazalara sebep olur.